Durun! Ne var bu fıçıların içinde?
Ya barut fıçılarını tanımazsın. Senyor Gabriel ne biçim asker koymuş kapıya?
Nereye götürüyorsunuz bunları?
Yani şu an Modon'da olduğumuza göre herhalde Roma'ya götürecek halimiz yok.
Ticaret belgenizi çıkarın bakalım. Gerçekten barut mu getirdiniz yoksa başka bir iş mi var altında? Belgeniz tamam. Bir de fıçıların içine bakalım.
Yalnız bu fıçılar perdahlı barut. Öyle açılırsa bir daha tutmaz. Nemlenir sonra. Senyor Gabriel de sizi barut yerine patlatır.
Kapakların açılmaması gerek madem. O halde ben de kılıcımla deler bakarım. Gerçekten barut var mı yok mu diye.
Senyor Gabriel fıçıları bekler. Çekilin yolumuzdan artık haydi.
Geçin hadi.
Hey! Hey!
Araya bir iki barut fıçısı koyduğumuz iyi oldu.
Durun!
Oo! Siz ne yaptığınızı zannedersiniz? Bu barutların bir an evvel mahzene gitmesi gerek.
Siz kimi kandırıyorsunuz? Senyor Gabriel kaleye barut istemedi. Barut bahanesiyle kaleye sızdınız.
Yiğitlerim.
Saldırın!
Vakit iyice yetiştiniz yiğitler. Var olun. Haydi gizlenin fıçılara. Bir an evvel kaleye girip Oruç Ağam'ı kurtarmamız icap eder. Haydi.
Hızır Reis. Kalenin her tarafına tuzak kurmuşlar.
Ee, Oruç Reis'i nasıl kurtaracağız kaleden?
Oruç Reis kalede değil reisim.
Kalede değil mi? Nerede o vakit? Casuslarımızın dediği yer burası. Onları bu mahzene kapatmışlar. Saldırı vaktidir yiğitler. Haydi! Gülle Topuk, Bülbül, Niko. Siz dışarıyı kollayın. Biz içeri girip Oruç Ağam'la Antuan'ı alacağız. Haydi. Oruç Ağam nerede?
Ağamı bulduk. Haydi.
Hiç kimse yok idir ha burada ola.
Burada değillerse neredeler o vakit?
Bütün odalara bakacağız. Haydi! Burada yoklar Piri. Casuslar burada olduğunu söylemedi mi?
Burayı söylemişlerdi. Belki etrafta başka mahzenler vardır. İyice tetkik etmek lazım.
Haydi. Bu da ne demek şimdi?
Orucun yerini bulmam büyük iş Hızır. Ama geç kaldın. Kardeşin İlyas senden önce davrandı.
İlyas mı?
İlyas senden önce davranıp filoyu teslim etmese orucu kurtarabilirdin. Ama artık şansına küs. Oyun bitti.
Ne yaptın sen İlyas? Ne yaptın sen?
Hani ne filoyu verecektin, ne orucu bırakacaktın. Ama şimdi ikisi de bizim elimizde. Ve siz de burada gebereceksiniz.
Hayır.
Hayır.